BİM marketlere yarın yani yirmi sekiz Kasım tarihinde gelecek olan aktüel ürünleri gelin hep beraber inceleyelim. Dagi markasının birçok ev tekstili ürünü gelecek. Öncelikle lastikli çarşaflara bakalım. Tek kişilik lastikli çarşaflar iki yüz on dokuz lira. Çift kişilik olanlarının fiyatı ise iki yüz doksan dokuz lira. Ve sıvı geçirmez yatak alezleri de gelecek. Tek kişilik olanlarının fiyatı üç yüz on dokuz lira, çift kişilikler ise üç yüz seksen dokuz lira. Aynı markanın havluları da gelecek. Bu yüz havlusu, bunun fiyatı yüz otuz dokuz lira, el havlusu ise seksen beş lira. Pati desenli bayan terlikler, içi ve dışı komple peluş bir ürün, yumuşacık, fiyatı da yüz altmış dokuz lira olacak. Hurç bekleyen takipçilerim vardı. Bayağı bir çeşit hurç gelecek. Bu gördüğünüz çok amaçlı kutu fiyatı doksan dokuz lira. Diğerlerinin fiyatını da ekrana ekliyorum. Ve bayan pijama altları hafif ve yumuşak kumaş, fiyatı da yüz seksen dokuz lira. Yine bayanlar için termal taytlar iki X large'a kadar bedenleri var, fiyatları da yüz doksan dokuz lira. Love markasının cam saklama kabları da gelecek, fiyatları yüz kırk dokuz lira. Bunların küçük boyu da var, onların fiyatı ise doksan dokuz lira. Kare ve yuvarlak çiçek desenli tepsi çeşitleri ise yetmiş beş lira. Desenli meşrubat bardakları da elli dokuz lira. Şöyle büyüklüğünü elimden anlayabilirsiniz. Bu ürünlerden almayı bekledikleriniz var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.